Yozgat İşitme Cihazları Satış ve Uygulama Merkezi. Fazlı Yılmaz. Adres Hastane Caddesi, Gül Apartmanı, Merkez Yozgat.
Değerli arkadaşlarım, her şeyden önce bu seçimin hem Yozgat'ımız için, hem Türkiye'miz için, hem de tüm İslam alemi ve insanlık için hayırlara vesile olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Biz Yozgat'ımıza aday tanıtmak için değil, adayımız tanınıyor zaten.
Evet.
Biz Yozgatlı kardeşlerimize selam vermek için, bir arada bulunmak için geldik. Yoksa adayımız şükür tanınıyor zaten.
Ondan yana şüphemiz yok.
Tabii hiç şüphe yok o manada. Bu son gelişmeleri de gerek e, mahalli e, idareler bakımından, gerekse merkezi yönetim açısından doğrusu içimiz burkularak izliyoruz. E, Türkiye tam anlamıyla bir hukuk e, kaosu yaşıyor. Türkiye bu duruma müstahak değildir diye düşünüyorum. Öbür taraftan e, hem Sayın Başbakanımızı, hem Ana Muhalefet Partisi Genel Başkanımızı ve diğer meclisteki parti genel başkanlarını izledikçe emin olun daha bir burkuluyorum. Bu üslup e, bizim insanımızın üslubu olmamalı. Türkiye'nin üslubu bu değildir diye düşünüyorum. E, düşünün, e, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ana muhalefet partisinin genel başkanı Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin başbakanına baş çalan diyor, baş hırsız diyor. Öbür taraftan e, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin Sayın Başbakanı e, buna bir cevap vermiyor bu manada. Bir cevap vermiyor. E, belli kesime yöneliyor. Biliyorsunuz o kesimi. Haşhaşiler diyor, hainler diyor, virüsler, efendim sülükler e, diyor. Bunlar efendim kriptolu telefonları bile dinlemişler diyor falan. Böyle konuşma yok demiyor. Efendim hayır demiyor. Öbür taraftan e, bir başbakan için en ağır e, suçlama nasıl olabilir bilemiyorum işte. Baş çalan diye dönüyor. Buna karşı yok böyle bir şey deyip de e, bir tazminat davası açmıyor. Bir ne bileyim e, suç duyurusunda bulunmuyor. E, ne oluyor diye düşünüyorum. Ne oluyor? Yani suçlanan, baş hırsız diye itham edilen sıradan bir insan değil.
Evet.
Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin Ee, Başbakanı eğer ana muhalefet partisi Sayın Genel Başkanı'nın ithamları doğru ise bu Türkiye'miz adına e, gerçekten korkunç bir şey. Başbakan hırsızlıkla suçlanıyor. Eğer ana muhalefet partisinin Sayın Başkanı'nın ithamları doğru değilse bu da iki bakımdan daha vahimdir. Niye? E çünkü e, ana muhalefet bir bakıma iktidar adayı demektir. İktidara talip olan parti demektir. Yalan söylüyor demektir. Ama o yalan söylemiyorum ben diyor. Doğru söylüyorum diyor. Her alanda dile getiriyor. Hemen her gün dile getiriyor. E ama dediğim gibi iktidar parti, partimizden ve Sayın Başbakanımızdan o alanda bir tepki gelmiyor. Bu hazin bir durum diye düşünüyorum Türkiye'miz bakımından. Ha, mahalli yönetimler açısından baktığımızda e, orada da bir e, burkulma görüyoruz. Niye? iki bin dokuz seçimlerinden bu yana tam bin beş yüz yirmi iki belediye başkanı hakkında soruşturma açılmış. Niçin? Yolsuzluktan, hırsızlıktan, usulsüzlükten, ihaleye fesat karıştırmaktan. E bunlarda bakıyoruz e, tam altı yüzü iktidar partisine mensup belediye başkanları. Yani AK Partili belediye başkanı. E, dört yüz elli dördü Cumhuriyet Halk Partisi'ne mensup belediye başkanı. iki yüz otuz ikisi M H P'ye mensup belediye başkanı. E, doksan altısı da Barış ve Demokrasi Partimize mensup belediye başkanı. Ne oluyor diye ya ürperiyorum doğrusu. Böyle olmamalı diye bakıyoruz. Ee, dış politika bakıyorum. Tam anlamıyla bir facia. Başarısızlığı falan bir tarafa bırakın. Tam anlamıyla bir, bir facia. Mesela e, Irak olayını düşünün. Tamam mı? Libya olayını düşünün. Efendim Suriye politikasını, efendim Mısır politikasını düşünün. Şu an e, işte Kırım'da e, bir olay var. İşte Türkler orada kıstırılıyor. Orada da yine bir facia ile karşılaşacağız diye düşünüyorum. E, ayrıntıya girin, sizin de kolunuz yoruldu biliyorum. Şeyde de fazla şey yapmayalım.
Yok, bakanların fezlekesi meclise geldi. Onu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Efendim?
Bakanların fezlekesi meclise geldi tekrar.
E, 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 gelmek durumundaydı. Gelse de seçim ertesi görüşülecek. İşte zaten onu yani seçim öncesi e, görüşülmesi istenmiyordu. İktidar Partisi bunu engellemiş oldu. E, bir bakıma e, başarmış oldu şimdilik. Ama tehir etmek çözüm değildir. O da tabii başlı başına soru işaretleri taşıyor. E, korkulacak bir şey yoksa, Hızlandırması lazım. Diyelim ki e, sizin endişeleyecek bir şeyiniz yoksa açarsınız kapıyı sonuna kadar. Söyleyecek neyiniz varsa söyleyin de denir. Tamam mı? E şimdi e, siyaseten suçlanıyorsa bir insan veya bir grup der ki bu, bu tür suçlanmaların e, temizlenmesinin yolu yargıdan geçer. Tamam mı? Bir an önce yargının yolunu açmak icap ederdi. Ama gördük ki yargının yolu kesilmeye çalışıldı ve büyük ölçüde de kesildi. İlk etapta biliyorsunuz adli zabıta yönetmeliğinde değişiklik yapıldı. Biz dedik ki olmaz böyle şey, yanlış yapıyorsunuz. Çünkü dedik bu düzenleme hukuka aykırıdır, anayasaya aykırıdır. Sizin çıkardığınız kanuna aykırıdır dedik. Ve e, Danıştay en kısa zamanda kanaatimiz odur ki e, yürütmeyi durdurma kararı verdik ve nitekim öyle oldu. Arkasında bildiğiniz gibi basın mensuplarının emniyet saraylarına girişi yasaklandı. Yapmayınız Allah aşkına dedik. Yapmayınız ya. Çünkü anayasaya göre basın hürdür. İstediği yere girecek. Girsin ki nerelerde dolaplar çevriliyor, nerelerde pislikler var. Onu medya mensupları engellenmeksizin görmeli, tespit etmeli ki kamuoyuna duyursun basın.
Başbakanın e, talimatları oluyor medyaya özellikle.
E, bu, bu bunlar bunlar e, kabul edilemez. Nitekim onu dedik. Dedik ki bakın bunu da anayasa, pardon Danıştay iptal eder dedik. Ve öyle oldu. Oldu olmadı derken bu sefer baktılar ki yönetmelikle, tamimle falan olmuyor bu şeyler. Bu sefer hakimler ve savcılar Yüksek Kurulu Kanunu'nda değişiklik yoluna gittiler. Ve e, onda da başarılı olmuş sayılırlar ama hayır, başarılı olmadı. Yani hukuku çiğneyerek bir iktidar bir yere varamaz. Bakın diyebiliyorlar mı ki misalen e, Sayın Bakan'ın çocukları efendim e, bir iftira, e, iftiraya uğramıştır. Efendim bakanlarımız iftiraya uğramıştır. Yok böyle bir şey diyebiliyorlar mı? Yok. Dediklerine efendim kumpas diyorlar. Efendim virüs, çete, efendim paralel yapı falan şu bu. Kaldı ki bu alanda da e, kendilerinin e, mesai arkadaşları, mesela e, Hayati Yazıcı Bey, Sayın Başbakanımızın e, şehrinde, ilinde, e, Rize'de e, kendisine yöneltilen bir soruya paralel yapı var mı diye sorduğunda hayır dedi. Hayır dedi. Yok öyle bir şey. Ha belki dedi olsa olsa birkaç kişi e, hukuk dışına çıkmış olabilir dedi. Biliyorsunuz siz medya mensupları olarak bu hususları benden çok daha yakinen takip ediyorsunuz. Sonra hükümetin akil insanı diye bilinen Bülent Arınç Bey'e e, sordu yine medya mensupları. Efendim paralel yapıdan bahsediliyor, şundan bahsediliyor, haşişiler falan. Bu alanda soruşturma açıldı mı diye sorulduğunda yok dedi. E, o, ha, öbür taraftan da e, biliyorsunuz e, bir bütün olarak hükümetimiz, e, özelde de Sayın Başbakanımız e, yeni bir milli mücadeleden bahsediyor.
Evet.
Biz soruyoruz Allah aşkına Kiminle mücadele ediyoruz? Düşmanımız kim? Avrupa Birliği ile mi savaşıyoruz? Yani yoksa içeride milleti birbirine mi kırdıracağız diye soruyoruz. Yazık ki onlara da cevap alamıyoruz. Türkiye kanaatimce hiçbir dönemde böylesine hukuk e, kaosu yaşamadı. Mesela darbeleri gördü Türkiye ama darbe kendi hukukunu uyguluyordu. Yani e, darbeye maruz kalan insanlar bile e, sonucun nasıl olacağını az çok tahmin ediyordu. Şimdi e, onu da şey yapamıyoruz. Mesela diyelim ki e, karakola vardınız, karşınızda polis var. Efendim çete üyesi mi? Devletin polisi mi? E, e, adliyeye vardınız, karşınızda Cumhuriyet Savcısı var. Dilekçe vereceksiniz. Çete üyesine mi vereceksiniz? Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin savcısına mı? Mahkemeye girdiniz. Tamam mı? E, paralel yapı üyesi mi var mı yok mu bilemem. Şimdi Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin başbakanı yalan söylüyor diyecek halimiz yok. Var diyor. Arkadaşları yok dese de. E şimdi duruyor insan. E, e, karşımızdaki ya e, e, ne bileyim bir çete üyesi hakim mi? Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin, hukuk devletinin yargıcı mı? Kanaat, kanaatimce Türkiye bu durumları hak etmiyor. Bu duruma müstahak değil diye düşünüyorum. Ben
Son bir soru efendim. Ee, şimdi Başbakan Milli Eğitim dershanelerdeki öğretmenleri devlet e, kamuya alacak. Ee, atama bekleyen binlerce, yüz binlerce öğretmen var. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Değerli arkadaşlarım, e, o konuyla ilgili olarak sanıyorum ben iki üç ay önce düşüncemi net olarak ifade ettim. E, Zaten şöyle diyelim, dershanelerdeki öğretmenleri e, kamuya almak değil, onlardan kurtulmaktır zaten. Onları nasıl vasıflandırıldığı biliniyor. Tamam mı? E sonra e, kamuya öğretmen almanın şartları da belli. Merkezi sistemle sınava girecek falan falan işte belirli şey, şeyler var. Performans belgeleri lazım, şu bu. E bu bunlar e, Sayın Başbakan doğru söylemiyor diyecek durumda değiliz ama bu sözler inandırıcı değil diye düşünüyorum. Çünkü olayı bir bütün olarak değerlendirdiğimizde e, hayır onları bir bakıma oralardan tahliye etmek için inine kadar gireceğiz diyor. İnine kadar girmek istediği insanları kamuya mı taşıyacak? Evet, biz teşekkür
Çekilmesi gerekiyormuş. Teşekkür ediyoruz. Yozgat'ımızı özlemiş olduğu, hasretini çektiği şeffaf, adil Bu şehirde milli görüş belediyeciliğini iktidara taşıma zamanıdır.